MasterChef Türkiye'de finale doğru büyük bir heyecan yaşanıyor. Bu akşamki yeni bölümde Şirin, Onur, Eda ve Erim son dördüncü ceketi garantilemek için mutfakta ter dökecek. 3 finalist Beyza, Kerem ve Semih oldu. Bu akşam dördüncü finalist kim olacak? İki etaplı oynanacak oyunda ilk etapta şefler yarışmacılardan mısır unu ve meyan kökü. Bu iki malzeme ile yarışmacılar yaratıcı tabaklar çıkarmak için mücadele edecekler. İlk üçe giremeyen Onur oldukça demoralize oldu ve morali bozuk bir şekilde yarışmaya başladı. Erim, Şirin, Eda ise dördüncü finalist olabilmek için ellerinden gelen çabayı gösterdi. İlk turda yüksek puan alan, hedefleyen yarışmacılar ikinci turda MasterChef finalistlerinden Tahsin'in kaşık aldığı tabağı ile yeniden tezgah başına geçtiler. Tahsin'in tarifiyle mücadele eden yarışmacılar bir hayli zorlanacak ve verilen mücadelenin ardından tadım aşamasından sonra haftanın dördüncü ceketini garantileyen isim Onur olacak.